Sosyal medya fenomeni Gaziantep'li baklavacılara meydan okuyunca ortaya ilginç görüntüler çıktı. İki tepsi baklava yiyen fenomeni baklavacılar zorla durdurdu.
Öyle gider boğazına. Hoppa ya. Gulu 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 gulu. Ulan yedi de öldü diyeni baklavadan tutun bana gelin ya. Aha, aha, al abi. Yedi de öldü diyeni bak. İşte taze taze yapılmış. Oo, beynim açıldı baba, beynim açıldı.
Bir oturuşta iki tepsi baklavayı yedi. Baklavacı müdahale etti.
Yeter iki tepsi yedin abi, yeter.
Beş tane yiyip ya.
Sosyal medyada Tosun Baba olarak tanınan altmış yaşındaki Mehmet Ağa Gürbüz, Gaziantep'li baklavacılara meydan okudu. Bir oturuşta beş tepsi baklava yiyeceğini söyledi. Bunun üzerine önüne beş tepsi baklava konuldu. İki tepsi baklavayı afiyetle yedi.
Tosun baba ne yapıyorsun sen ya? Yeter iki tepsi yedin.
Ya bunu bitirmeye geldik işte baba.
Hal böyle olunca baklavacı araya girdi. Geri kalan üç tepsi önünden alındı. Ancak Tosun Baba durmadı. Önünden alınan tepsilerin peşinden gitti. Ben beş tepsi yerim demeye devam etti.
Usta usta ya bırak, ben beş tane tepsi yemeye geldim arkadaş. Ya şu Gaziantep'e beş tane. Ya bırak usta şunu Allah'ını seven ya.
Mekanda bulunan kişiler tarafından zorla ikna edildi.
Sağlığın önemli bizim için. Her şeyin azı kadar.
Öyle mi diyeyim?